Led us to this thousand miles from
Tekrar merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir.
this time I'm gonna make a goddamn difference.
Bizi soracak olursanız küçüklerimizin <laughs> gözlerinden.
I thought this was my chance to prove myself.
Eskiden mektup kartpostal yazardık biliyor musun?
Chance to regain memory of myself.
Son oldukları bizi soracak olursanız küçüklerin gözlerinden, büyüklerin ellerinden öperiz.
My gran was right. The paths of my life determine who I've become.
doksanlı yılların başı. Ben çocuktum daha. Kişniyor yine birisi.
It brought me home, here, and gave me a new family.
Yumurtalara bak. Yumurta mı bunlar? Değil. Yumurta mı? Yumurta değil.
That goes for all of us.
We survived a hell of a lot to find home, Scorpio. I say we fight like hell to save it.
Bence bu o kuş değil mi? Kuş kuş. Kuşu mu öldürmeye gidiyoruz? Ne yapıyorsun?
Muhtemelen sesine benziyor.
Looks like this is it.
Here.
Ne dedi kız?
The Mokatu wants a swarm off this island as much as we do. We should try to get the sample without killing it.
Agreed. Be good to see the natural order restored.
İkmal var. <laughs>
Ya bu ne biçim kuş bu ya?
But he might have other plans.
İkmal var da nasıl yapacağız şimdi?
Sen kendine yap benim. Anam anam. Anam. Oh. Y. Y derken Y harfine basmaktan bahsediyorum.
Don't let it get the jump on you!
Kaçın oradan.
Yukarı çıkamıyor muyuz ya?
Target the venom sac!
Haydi ya. İki de boşa gitti. İkmal var, gelin.
Ben bena...
Ateş edin.
Ne oldu ya? Bir şey oldu.
Oh, shit.
Beni götürüyor bir yere. Öldük mü?
Yani şu an ölmedik ama onun da onun da inine gidiyoruz anlaşıldı. Yok gitmiyormuşuz. Hadi gel.
Beni attı mı ya? Bütün ekrana geçti ya. Atmış beni.
Tam zamanında. Oy.
Abi çek revolveri çek ya.
Şey buldum ya. Şu yaylı bir şey vardı ya, onu buldum.
M K var orada yerde.
Nerede?
Bu tarafta.
Nereye gitti?
Şurada.
Yine yerin içine gitti ya.
Çok kızdı.
Kanadımı kırdılar.
Buldun mu B K'yı?
Yok da bomba atar buldum. Niye almıyor lan? Bitmiş. Vur lan.
Uçuyor.
Bana bakıyor. Gülümsüyor. Hayırdır inşallah.
Hit the exposed flesh on those two!
Ne oldu canım? İşlemedi mi?
Biraz uzaklaşın ondan.
Ben Y harfine basmıştım da.
No retreat, no surrender, no defeat.
Hadi ya, tam patlatacaktım onu. İkmal.
Nereye görüyorum ben ya? Nereye gitti? Suya mı girdi yine? Şey, toprağın altına mı girdi yine?
Arkamdan çıkabilir abi, dikkat et. Benim arkamdan çıktı.
Uzamdan çıktı.
<laughs> Az kaldı.
Benim de bir yedi sekiz saniye var Y harfi için. Donma! Mermim bitmişti. Pompalıya geçmiştim. Bir kere vurdum, sonra böyle oldu. Evet, iki tane başarım geldi. Bunlardan bir tanesi yaratığı öldür. İkincisi D L C'yi tamamlaydı. <laughs> Anladığım kadarıyla bitti. Abi bilseydim o kadar kısa olacağını şey yapardım.
Awaken.
Ay burnumu acıttım anam.
Reborn.
Burnumu acıttım.
Renewed, not consumed. Your heavy burden
Ya bir önceki videoyu kesmezdim kısa.
transformed. Light as the feather.
Hadi numuneyi al da gidelim hadi. Bu mu numune, tüy mü?
Put up one hell of a fight. You, uh, think it'll live?
Yeah, I do. It's a good day. Everyone survives.
Gözü mü ora? Bunun zehri değil mi o? Şu kadın şeye benziyor ya. Karayip Korsanları'nda bir kadın vardı. Gemide dev gibi oluyordu, ona benziyor.
Ne oluyor lan öyle? Görüntüler niye garip garip?
Evet, ses ses gitti. Bak gelmiş. Bize güç mü veriyorlar? Ne oluyor yani? Bunu biz şey bedenimizde mi kullanıyoruz? Ne yapıyoruz? Makine yağı olarak mı kullanacağız? Nedir? Yani bundan şey mi yapıyoruz? Bane. Hani Batman'de Bane var ya. Ha, e- enerji.
Şimdi öyle bir...
Bu ne yapıyor? Enerji mi veriyor giysilere? Hadi görelim bakalım.
We ready for this, Scorpio?
If I don't make it, I want you to know it's your fault, and I'm gonna fucking haunt you.
How's your nerves, Major Howe?
Oh, to hell with my anxiety. This time, I'm the surprise.
Ne olacak çok merak ediyorum.
See you on the other side.
E ne oldu ya? Halim.
İntihar bombacısı mı ne? Patlatacak mılar orayı?
Yok canım, o kadar şey intihar bombacısı mı olur daha neler ya?
Ne bileyim, öteki tarafta görüşürüz.
Ankara'da kar yağışı nedeniyle ok- yarın okullar tatil edildi diyor.
Saçmalama.
Valla.
Kar mı var?
Allah Allah. Kar mı yağıyor dışarıda? E ben gelirken güneş vardı. Birkaç saat önce. Kar yağıyormuş, okullar tatil olmuş. <laughs> Biz okula gitmiyoruz, işe gidiyoruz. O yüzden işler tatil olmuyor. Aa, yarın nasıl gideceğiz işe?
Yani şu an ayın olduğunu düşünürsek. Değil mi oyundan?
Yine Nisan karlarında ıslanacağım. Şu burnumda iyileşmedi. üç hafta oldu. Daha beş haftası var iyileşmesi için. Az önce yanlış bir hamle yaptım burnuma. Arkadaşlar teşekkür ederim. Bir serinin daha sonuna geldik. İki seri birden bitirmiş olduk. Diğer yani ana oyunda biraz teknik sorunlar yaşasak da bunda en azından başarılı olduk. Bundan sonraki oyunumuz e, Son of Forest.
Of Forest.
Da'sı var mı bilmiyorum. Son of the Forest. dört kişi oynayacağız. Kaan Mücahit e, Halim ben. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşçakalın.